Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün 56.000 kupa oluyoruz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi 56K olacağız. Şu an arkadaşlar kupam 55.987 kupadayız. Jae yong ile arkadaşlar 56.000 kupa olacağız. Artık 60K'ya da 4000 kupa kala yolumuza devam edeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar isterseniz kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. İsterseniz de kanalıma abone olmayıp like atmayabilirsiniz. Sizin canınız sağ olsun. O zaman videomuza hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar 55.987 kupayız. Yani toplam bize 13 kupa lazım ve Jae Yong'la o 56.000 kupa olacağız. Jae Yong'da da 2 kazanma serimiz varmış. Dükkanda da ücretsiz bir şey var. Bakalım neymiş. O kaza gelmiş lan arkadaşlar. Vay vay, kaza gelmiş ha. Ya para verilmez bence arkadaşlar, vallahi da yapacak bir şey yok. Burada böyle kosme var. 10 tane güç puanımız var. Alalım 10 tane güç puanımızı güzelce güzel. O zaman pek fazla uzatmadan arkadaşlar Jae Yong'u buradan seçmişiz. Burada da etkinliklerimizi alalım. Güzel bir şekilde aldık ve tek ulaşmaya girerek Kristal Göz Kalesi'ndeymiş. Giriyoruz ve 56.000 kupamızı da hayırlısıyla olacağız umarım. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayat nasıl gidiyor? Yani başka da diyecek bir şeyim yok. Ve buradan Jae Yong'la maçımıza girdik. Haydi bakalım. Kesin video kısa olacak gibi duruyor da neyse bakalım. Şimdi orada bir Mike Reis var. Ben şöyle bir... Oo, Mike Reis ne yapıyorsun? Oğlum bu ne biçim harita arkadaşlar? Vallahi map'e baksanız abi, bu ne biçim map? Mike Reis sen bana gelme de sıkıntı olmasın bak. Yani bana ateş ediyor bak. Bak amca bak. Amca yaşlısın diye bir şey yapmak istemiyorum. Şöyle benden uzaklaş kardeşim. Jae Yong arkadaşlar yani fena bir karakter değil ama yine ben sevmedim abi. Şu yeni gelen karakterlerin hiçbirini sevmiyorum zaten de. Vallahi arkadaşlar bana göre güzel bir karakter değil. Gel buraya. Gel buraya. Oo Mike'a bak oğlum. Bir de beni fake'e düşürmeye çalışıyor ha. Yaşlı amcamıza bak, neyse. Kalan savaşçı 7 bu arada oğlum, bu benim peşimi bırakmayacak. Bekle oğlum, sen gel yanıma biraz daha. Sen benim yanıma biraz daha gel. Vallahi tutturdu. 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 Hayırdır hayırdır hayırdır. Ve fake'ler atalım. Kalan 5 savaşçı güzel. Güzel vuramadı. Orada bir blok var abi, blok sıkıntı, blok sıkıntı. Hayır hayır. Abi vallahi Allah arkadaşlar yapacak bir şey yok ama ilk 4'e girmeyi başardık. Ve kaç kupa aldık? Toplam 8 kupa aldık. Aynen öyle, bakalım 8 kupamızı alıyoruz. Burada bir serimiz var. Süper Ender geldi. Spike ne kardeşim ya. Buradan kaç olduk? 55.995. Haydi bakalım herhalde arkadaşlar son maçımız, kaybetmezsek tabi. <clears throat> 56.000 kupa olacağız inşallah. Artık 60.000'e de arkadaşlar son 4.000 kupa kalacak. Onu da herhalde çabuk yaparım diye düşünüyorum.
Haydi bakalım. Girdik şöyle güzel bir şekilde. Şimdi şurada kim var? Oo, Angelo var. Artık şu wasabiler de arkadaşlar artık bitti zaten sonunda. Yani şu wasabiler Angelo'yu o kadar güçlü yapmıştı ki abi. Şöyle vurdum güzel ama niye kalsın onu anlamadım. Bu arada arkadaşlar maçı kaybettim. 8. olarak kaybettik ve ama yine arkadaşlar artı bir kupamızı verdi ve 55.996 kupa olduk. Kazanan serimiz de gitti. Umarım artık bu maçımızda alırız. Yani kazanırız diye düşünüyorum. Zaten 4. çıksak yeterli oluyor arkadaşlar bizim için. Haydi bakalım, Jae Yong ile 56.000 kupa geliyor. Oo, bir Jae Yong daha var. Pam filan var. Leonlar var. Güzel, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar hiperşarj Kenji'nin hiperşarj kostümünü alamadım. O şey var ya Wasabi'lerde. Ben 185'e kadar geldim arkadaşlar ama yani Supercell o kadar ücretsiz verse yine alamadım, yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar elmas da vermek istemedim zaten suşilere. Abi yani 10 tane sushi 100 elmastı oğlum ya. Ne 100'ü 160 falan. Ben de arkadaşlar elmas harcamak istemedim. Yani kostümü boş verdim abi. Zaten ben de lanetli Kenji var. Yani niye hiperşarj kostümünü aldım ki? O yüzden alamadım. Siz de arkadaşlar bu arada alanlar varsa aranızda yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kalan savaşı 5 oldu. Bayağı iyi. Haydi bakalım. Bir kişi daha ölse var ya güzel olacak. Haydi kardeşim bir kişi daha ölsün. Haydi. Hadi yiyin birbirinizi. Ben şurada biraz böyle koşayım hızlıca. Hadi ya, hadi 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 hadi. Video uzamasın abicim boşa boşa. Ha vallahi güzel. Şimdi saldırma vakti geldi. Hoppala gel buraya Spike. Spike hayır Spike. Spike oğlum adam beni tekte vurdu neyse. Evet arkadaşlar ve Jae Yong ile 6 kupa alarak 56.000 kupa olmuş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun 56K. Abi vallahi 56.000 kupa da olduk arkadaşlar hayırlısıyla. Artık son 4.000 kupa kaldı. Orayı da umarım yaparak 60.000'e ulaşırız. Artık da 70.000'e kadar gideriz diye düşünüyorum. Şöyle hızlıca bir bakalım. Gelelim gelelim ve evet 56.000 kupamız hayırlı uğurlu olsun. Artık 60K'ya arkadaşlar gideceğiz. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Jae Yong ile 56.000 kupa olmuş olduk. Sizleri gerçekten seviyorum arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bye bye arkadaşlar.